Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte iki bin yirmi yılı bilançosunu açıklayan SİNPAŞ Gayrimenkul Ortaklığı'na bakacağız. Sinpaş'ın hem temel hem teknik analizini yapacağız. Analizlere başlamadan önce arkadaşlar şu anda kanalımızda yetmişin üzerinde firmanın temel ve teknik analizi yapıldı. Bilançoları dahil edilerek yukarıya koyuyorum arkadaşlar, açın bir izleyin, fırsatları yakalayacağınızdan eminim. Aynı zamanda borsada işlem yapan yatırım fonları tek tek hangi fon hangi hisselere yöneldi, böyle bir içerik hazırladık. Fonları tek tek izlemenizi öneriyorum. Bakalım nereye yönelmişler, size bir fikir verecektir. Yukarıya da koyuyorum. İzleyin arkadaşlar. Ve arkadaşlar en önemlisi borsada işlem yapan on tane en başarılı fonu tek bir videoda bir bütün gibi düşündük. Bu bütün sanki on fon tek fonmuş gibi düşündük ve nereye yöneldiklerini, nereye çıkıp nereye girdiklerini yukarıya koyuyorum. İzleyin bakalım ne yapmışlar arkadaşlar. Sinpaş'a baktığımız vakit arkadaşlar yüzdelik bazda söylüyorum. Aktif büyümesi beş kırk dörtten on on sekize gelmiş. Öz sermaye büyümesi altmıştan yirmi altıya gelmiş. Bir de net satışları tarafına geldiğimiz zaman arkadaşlar geçen sene yüzde üç yüz yirmi beşmiş, bu sene yüzde on yedi. Aktif karlılık geçen sene yüzde dörtmüş, bu sene yüzde iki. Brüt esas faaliyet kar marjı yüzde otuz ikiden yüzde otuz dokuza gelmiş. Öz sermaye karlılığı yüzde kırk yediden yüzde yirmi üçe. Yani arkadaşlar SİNPAŞ geçen sene yüzde kırk yedi büyümüş. Bu sene de onun üzerine yüzde yirmi üç koyarak yoluna devam etmiş. yüzde yirmi üç büyümüş. Güzel. Cari oran bir on güzel. Likit oran sıfır kırk iki, bu da kabul edilebilir. Buradaki metriklerin ne manaya geldiğini merak eden arkadaşlarımız varsa eğitim setimiz yukarıda arkadaşlar koyuyorum. Her hafta bir bölümünü ekliyoruz. Her haftalık kurs gibi düşünebilirsiniz. Bir de grafik bazlı baktığımız vakit SİNPAŞ arkadaşlar FAVÖK bölü satış gelirleri yirmi beş nokta ikiden otuz beşe. Esas faaliyet kar marjı yirmi dörtten otuz dörde. Net kar marjı on iki nokta yediden yedi buçuğa. Öz sermaye karlılığı kırk yediden yirmi üçe. Brüt esas faaliyet kar marjı otuz ikiden otuz dokuza. Peki SİNPAŞ sektörüne göre ucuz mu pahalı mı diye aklınıza soru geliyordur şu an. Baktığımız vakit gayrimenkul yatırım ortaklığı sektörü fiyat kazanç oranı kırk iken e, fiyat, e, Sinpaş'ın fiyat kazanç oranı otuz. Burada bir yüzde otuz üçlük bir ucuzluk sunuyor gibi. Piyasa değeri defter değeri tarafında gayrimenkul yatırım ortaklığı üç nokta dört iken SİNPAŞ altı buçuk. Burada da biraz pahalı kaldığını söyleyebiliriz. Ucuzluk pahalılık tarafında ben fiyat kazanç oranını önemsiyorum. Fiyat kazanç oranında dediğim gibi yüzde otuzluk bir ucuzluğu var. Yatırım tavsiyesi değildir. Sizlere söylediğim oran, oranlık yüzdesel değişimlerin rakamları da burada. Geçen sene bir nokta yedi milyar T L'lik satış yapan SİNPAŞ bu sene neredeyse iki milyar T L'lik bir satış yapmış. Esas faaliyet kar zararı geçen sene dört yüz yirmi milyonken bu sene altı yüz doksan milyonlara dayanmış. Öz kaynakları beş yüz altmış iki milyondan yedi yüz on iki milyona çıkmış. Gayet güzel.
Sinpaş'a arkadaşlar bakmadan önce bizi takip etmeniz, kanala abone olup zil açmanız neden önemli? Buradaki firmaların bilançoları açıklanır açıklanmaz peyderpey paylaşılması gerekenleri bizler ekliyoruz veya sizlerin talebine göre de yön alabiliyoruz. Sinpaş'a baktığımız vakit burada dikkatimi çeken şirket öz sermaye karlılığı tarafında büyümesini devam ettirirken borç kaynak oranı seksen dokuzdan seksen yediye düşmüş. yüzde ikilik de borçluluğunu düşürmesi güzel arkadaşlar. R O I C tarafı sekiz altmış dörtten on ikiye gelmiş. Bu da güzel. Arkadaşlar Sinpaş güzel bir bilanço açıklamış. Hisse tarafına etkisini orta vadede pozitif veya hafif sınırlı pozitif, pozitif bu arada kaldım açıkçası. Güzel bir bilanço açıkladığını sizlere söyleyebilirim. Teknik Teknik tarafa baktığımız vakit arkadaşlar SİNPAŞ GAYRİMENKUL iki gündür aşağıda kapatıyor. Başlangıcın aşağısında negatif kapatıyor. Yani bilançosu pozitif olmuş olsa da temel analiz orta vadeli analizidir arkadaşlar. Yani bugün güzel dedik veya süper dedik. Hemen yarın bu yansıyacak durumu yok. Yansıyabilir mi? Yansıyabilir. Piyasa buna göre bir aksiyon alabilir. Lakin orta vadeli analizdir. Teknik analiz tarafına baktığımız vakit kısa vadede arkadaşlar momentum negatif tarafta, güçsüz bir negatifliğe, negatiflikte kendini pozitife çevirmeye çalışıyor. Şu anda baktığımız vakit SİNPAŞ arkadaşlar bir yatay piyasaya girmiş kendi tarafında. O yatay piyasayı benim sizlere çizmem gerekirse birinci yatay, e, şurada da ikinci yatayı çizelim. Şurada şöyle bir dakika şöyle çiz. Gördün şu kanal arasında bir yatay piyasada arkadaşlar. Bakın son kaç bir haftaya yakındır böyle buralarda hareket ediyor. Ne zaman ki beş otuzun üstüne atar kendini pozitif yönlü bir piyasaya atar. Ne zaman ki beş on beşlerin altına doğru sarkmaya başlar negatif düşüş trendine girer. Bilginiz olsun. Destek dirençlerinden bahsetmem gerekirse şu anda önündeki direnç arkadaşlar beş yirmi bir şu an direnci. beş yirmi beş yirmi bir T L'ler şu an direnci. Altındaki desteğe bakarsak destekte beş sıfır sekiz destek ve ana desteği borsada ciddi bir geri çekilme olursa dört yetmişlerde ana destek noktası. dört yetmişler aşırı alım noktalarıdır, yani bunu söyleyeyim. Yatırım tavsiyesi değildir diyerek. Sonuç olarak temel analiz tarafında güzel bir bilanço açıklamış. Etkisinin pozitif, sınırlı pozitif olacağını düşünmekteyim orta vadede. Teknik analiz tarafı kısa vadede momentum tarafında negatiften pozitife doğru döndürmeye çalışıyor. Şu an için fiyatlamaları yatay piyasada SİNPAŞ. Dediğimiz rakamların üstüne veya altına inmesi halinde yataylıktan çıkıp ya çıkışa ya düşüşe geçebilir. Destek dirençlerini sizlere söyledim. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Benim kendi şahsi kişisel analizlerimdir. Kanala abone olup zili açmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.